Arkadaşlar merhaba. Bugün hava çok güzel. Hatay Kırıkhan'dan selamlar. Bugün teyzeme geldim. Çaya geldim. O çağırdı, davet etti. Kız kardeşimle annemle oraya geldim. Küçücük bir bahçesi var teyzemin. Çiçekleri göstermek istedim size. Hava çok güzel olduğu için. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Minicik bir bahçe. Bakar mısınız? Biber dahi var şu mevsimde. Şöyle. Çok güzel her şey. Burada masaya da minik minik çiçekler koymuş renk renk. Bakın arkadaşlar. Burada da çayımız kaynıyor. Şöyle. İnanın ki bu çayın lezzeti hiçbir yerde yoktur. Çünkü bahçede, havada güzel. Şöyle döneyim. Çiçekleri göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Aloe vera da var burada. Yılbaşı çiçeği açmış. Çok güzel. Burada da çiçeği var teyzemin. Teyzem çiçekleri çok sever. Yer küçük olduğu için çok fazla büyütemiyor. Şimdi biraz içeri geçeyim. Daha sonra tekrar çekim yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar teyzemin hazırladığı yiyecekler bize şöyle göstereyim size. Bu çay tepsimiz. Kahvenin yanına sular. Hatay'ın katıklı ekmeği. Turşu. Peynirli poğaça. Un kurabiyesi. Vazgeçilmezimiz sarma, dolma, yaprak sarması, lahana sarması ve biber dolması. Şöyle geçeyim. Teyzem kahveyi yapıyor. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Bizi ağırlayacak bugün. Burada kısır yapacak galiba. Onun bulgurunu hazırlamış. Şöyle geçeyim. Burada ayran bardaklarımız var. Yeşilliklerimiz var. Ayran yapmış. Yeşillikleri doğramış. Burada kahvenin yanına sunumları teyzemin, lokumlar. Bizi ağırlayacak bugün, ona çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık her şey için. Birazdan tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kahvelerimiz hazır. Teyzem yaptı. Şimdi içeceğiz. Bakın.
Bir de soğuk.
Bir şey olmazsa olmaz. Şöyle misafirlerimizi de çekelim. Daha doğrusu teyzemin misafirleri. Şöyle ev sahibi teyzem, kız kardeşim, annem, arkadaşımız Gül ve dayımın eşi Esma ablamız.
Arkadaşlar masamızı hazırladık. Şöyle göstereyim size. Hatay'ımızın bol acılı ve ekşili kısırı. Katıklı ekmek.
Ben şey Instagram
Şöyle göstereyim sizlere. Eylüş'üm, meleğim.
Instagram'da senin şeyi falan Hamarat annelere falan.
Şöyle.
Kabul etme. WhatsApp'ı bile zorla açtım. Ne yapayım, onu da yapsa öyle.
Böyle arkadaşlar.